Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dünyanın en rahatlatıcı Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, kemikler var oyunun içerisinde ve kemikleri kırmak gerçekten insanı tatmin ediyor ve inanılmaz bir harita yaptım sizin için. Bu video gerçekten rahatlayacaksınız. Eğer bu serinin devamını isterseniz, hoşunuza giderse videoya bir 2000 like atarsanız gerçekten çok sevinirim ve kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ve sizin de yapmış olduğunuz güzel haritalar varsa Onur Bilge YT Instagram adresinden özel mesajla bana resmiyle birlikte mutlaka iletin. Sizin haritalarınızla ilgili de güzel bir video çekebilirim. Şimdi en az rahatlatıcıdan en rahatlatıcıya doğru yavaş yavaş ilerleyen bir seri yapacağım arkadaşlar. Öncelikle Rico ile başlıyoruz. Hemen ilk oyunumuza isterseniz geçelim. Evet arkadaşlar, Rico ile başlıyoruz. Bakın Rico'nun ultisini hemen deneyeceğim abi. Ultisi gerçekten çok çok güzel. Gerçekten rahatlatıyor. Bakın şimdi. Geliyor. Hop şöyle ve bunun daha da rahatlatanını göstereceğim abi size. Gerçekten şu bölüm çok çok rahatlatıyor. Bakın şöyle göstereyim. Bir dakika, tam bir şöyle şeylerin ortasına doğru girmek istiyorum. Tam ortaya doğru bir gireceğim. Şimdi bakın abi, bak burası efsane, <laughs> bak şimdi. Bak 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 kanka. Bak şimdi. Oba! Arkadaşlar harika değil mi ya? Gerçekten insan tatmin oluyor. Bak dur, tam şuraya geliyorum abi. Bak şimdi. Bundan çok daha rahatlatıcılar var bu arada da bak şimdi, bak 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 bak. Bas abi, Allah'ım bu nedir? Bir de şöyle geleyim. Son aksesuarımı da kullanayım. Ve bu arada siz de bir oylama yapın. Hangi karakter en rahatlatıcıydı sizce? Sizin daha rahatlatıcı bulduğunuz karakterler varsa onu da yorum kısmına yazmanızı bekliyorum. Son aksesuarı da kullandım. Ve yıldız şeklinde açıyor. Hemen sıradaki karakterimize isterseniz geçelim. Sıradaki karakterimiz Daryl arkadaşlar. Daryl'ın öncelikle şöyle normal vuruşlarına bir bakalım. Normal vuruşları çok şey değil yani, çok fazla rahatlatıcı değil. Ama bakın şimdi abi, ultiye bir bakacağız. Bakın abi. Oo ya bu nedir ya? Gerçekten belki de en rahatlatıcı bu olabilir mi bilmiyorum. Normalden daha uzun gidiyor nedense kemiklerin içinde olduğu için. Abi bir dakika, şöyle deneyeceğim. Bir de aksesuarına bir bakalım mı? Aksesuar nasıl oluyor? Evet, aksesuarı da müthiş bu arada. Şu ultisini bir kere daha deneyeceğim ya, bir dakika. Evet, acaba buradan ultisini atsam en köşeye kadar gider mi? Muhtemelen gidecek ama şuradan bir daha bir ultisini deneyeceğim. Of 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 of, harika. Şimdi bir de aksesuar abi. Abi inanılmaz ya. Bu da çok güzelmiş. Hakikaten bu da belki en rahatlatıcılardan birisi de bu olabilir. Dediğim gibi oylamalarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Sizce en rahatlatıcı hangisi? Şöyle abi inanılmaz ya. Bir de şey var biliyorsunuz, karanlık haritalarda kaktüs gibi bir şeyler var patlayan. Ama bence en rahatlatıcı olanı kesinlikle kemikler abi. O yüzden kemiklerle yaptım haritaları. Gerçekten inanılmaz. Rahatlama challenge. Son bir ulti. Oo, nerelere gidiyoruz? Sıradaki karakterimiz de Crow arkadaşlar. Crow niye rahatlatacak falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Bakın abi şimdi hemen göstereyim. Bunun aksesuarı tabii ki hani rahatlatacak bir şey değil. Ama abi bakın şöyle bir şey göstereceğim. Normal atışı bu. Şimdi ultisiyle bakın şöyle bir şey yapacağım.
Tam şöyle sağa doğru bir yanaşalım. Bakın abi şimdi tam o noktaya atlayacağım ve bakın ne olacak. Abi yani hem ilk zıplarken ki hem de indikten sonraki şeyiyle, vuruşuyla yok ediyor gerçekten. Bir kere daha deneyelim isterseniz. Şöyle şuraya doğru önce bir atalım. Çünkü kemiklerin ortasına zıplayamıyorsunuz. Bakın onu da göstereyim. Kemiklerin olduğu son noktaya zıplıyor. Bakın şimdi ileriye zıplamayı deneyeceğim ama olmayacak. Bakın. Bakın buraya zıplıyor ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün hepsini tek seferde yok ediyor. İnanılmaz gerçekten. Yani benim favorilerimden bir tanesi de Crow oldu. Şimdi iki tane daha karakter var. Çok çok hoşuma giden, onları da göstereceğim. Ve sizin oylamanız da en rahatlatıcı karakter acaba hangisi? Bunu birlikte seçeceğiz dostlar. O zaman şuradan biraz daha kemik patlatalım ve sıradaki karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki karakterimiz Emz. Emz'in ultisiyle nasıl olacak ben de ilk kez deneyeceğim. Şimdi normal atışlarını bir deneyelim isterseniz. Normal atışları şu şekilde, hatta ileriye doğru koşarak yaparsak nasıl olur? Ya çok bir şey değişmiyor. Bu arada Züleyha Bayazıtoğlu şu anda kanalımıza abone oldu. Siz de kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi aksesuarına bir bakacağım. Evet, aksesuarı çok fazla vurmuyor. Şimdi esas önemli olan kısmı ultisi abi. Buradan çok umutluyum. Çok rahatlatıcı olacak gibi. Bir bakıyorum. Ve bakalım. Evet abi bakın. Bakın inanılmaz. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Bunu bir kere daha deneyelim bence. Harikaydı. Şimdi buradan ultiyi kullanarak bu kadar kemiğin içerisinden geçeceğim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok heyecanlıyım şu anda. Ve basıyorum, bakalım ne olacak. Bastım, gidiyorum. Arada aksesuar da bas. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Şöyle şuraları da biraz kıralım. Hakikaten çok güzel. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Gerçekten beni çok rahatlatan bir andır şu kemiklerin kırılması. Bu arada evde kal hesabımla birlikte oynuyorum. Evde kal hesabımda diğer cihazdan açtım ve ultiyi doldurmak için kendi kendime de yardımcı oluyorum bir yandan. Ve umarım hoşunuza gidiyordur. Dediğim gibi benim çok hoşuma gidiyor bu tür rahatlatıcı videolar. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi benim en sevdiğim karaktere geçeceğiz. Bakalım en rahatlatıcı karakter sizce de bu mu? Evet arkadaşlar, en çok benim rahatlatıcı olacağını düşündüğüm Amber karakteri, yeni karakter. Şehmuz Akkuran bu arada şu anda kanala abone oldu. Çok teşekkür ediyorum Şehmuz, hoş geldin aramıza. En rahatlatıcı olduğunu düşündüğüm bu abi. Şimdi ilk kez deniyorum ben de. Hemen şöyle bir şeye bakalım. Ve şurayı bir yakalım abi. Of. Of, bu güzeldi. Şimdi normal vuruşları çok rahatlatıcı olacak gibi geliyor. Şöyle yapınca bir şey oluyor mu? Bir şuralara bakalım. Burayı yakınca bir şey olur mu? Yok abi, bir şey olmuyor. Tamam, ultisiyle de bir şey olmuyor. Ama benim için en önemli olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu. Bakın abi. Yok. Abi inanılmaz. Bir de şunu denemek istiyorum arkadaşlar. Bir de şunu deneyeceğim bakın. Şimdi şuradan girdim ve yaka yaka gideceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bakın şimdi gazım dolu.
Gerçekten inanılmaz. Benim çok hoşuma gitti. En rahatlatıcı bu muydu yoksa diğerleri miydi? Ona tam ben de emin olamadım. Şu an çok beklediğim kadar iyi değildi ama bir dakika, bir de şöyle deneyelim. Abi harika ya. Gerçekten harika abi, inanılmaz ya. Bunu kesinlikle siz de deneyin arkadaşlar. Hakikaten hani oturup tek tek böyle kemikleri falan koymak biraz zaman alıyor ama gerçekten hani sinir stres atmak için birebir ya. Öf, gerçekten inanılmaz. Benim çok hoşuma gitti. Aksesuarıyla bir şey olmuyor zaten. Ama bunu bir kere daha deneyeceğim. Evet, şimdi hemen yaka yaka gidiyorum arkadaşlar. Şöyle oh. Abi sesini de duyun diye bir şey söylemiyorum. Bak şimdi bak bak sesi dinle. O kemiklerin kırılma sesi var ya, efsane. Bak şimdi kankam, bak bak bak. Abi nasıl? Dur şurada biraz daha kemik kaldı. Şunları da toplayayım. Beni o kadar uyuz ediyor ki şu kemikler normal oyun içerisinde falan gerçekten düşmandan önce bu kemikleri kırıyorum. Zaten izliyorsanız biliyorsunuzdur. Canlı yayınlarda falan da inanılmaz benim hoşuma gidiyor kırmak. Ve şu an böyle bir map gelmesi en çok benim hoşuma gitmiş olabilir. Çünkü böyle bir harita yapmak istiyordum. Gerçekten. Hatta bunu ilk Map Maker geldiği zaman söylemiştim. Belki hatırlarsınız, ilk gün söyledim. Kesin dedim bir tane rahatlatıcı video serisine başlarım. Çünkü bol bol kemik kırabileceğiz diye. Ve bunu da yaptım. Çok mutluyum. Evet abi şöyle hop. Oh. Abi gerçekten diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Supercell'e buradan çok ama çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir iş başarmış. Bunu yaparak çok mutluyum şu an gerçekten. Yani bu kemikleri kırıyorum ya, çok çok mutluyum abi ya. Hakikaten çok güzel. Dur şimdi şuradaki şeyleri de bir yandan diğer cihazdan da öbür şeyi hareket ettirmeye çalışıyorum. Karakteri. Şuradan bir son kemiklerimizi de bir kıralım abi. Ya müthiş değil mi? Bir dakika şurayı da bir kıracağım. Dur. Oh. Oh. Ya gerçekten harika. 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 Bir dakika şurayı da bir kırmak istiyorum. Şurayı da bir kırmak istiyorum dostlar ve siz dinleyin diye sessiz bir şekilde kıracağım. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi hangi karakter sizce en rahatlatıcıydı? Bunu da yorum kısmına yazarsanız çok ama çok sevinirim. Eğer bunun gibi daha fazla rahatlatıcı video serisi istiyorsanız farklı maplerle ya da farklı karakterlerle bu serinin devamını da çekmek istiyorum. Eğer beğendiyseniz dediğim gibi 1-2000 like, yani 2000 like daha doğrusu 1-2000 like dediğim 2000 like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanala da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve Nonolive canlı yayınlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.